Arkadaşlar herkese merhabalar. İlk videomu çekiyoruz. Ahmet'le biraz tartıştık, o yüzden çekemiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Bu parçada sevdiklerime yaz. Like atarsanız videolar devam edecek. Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Sen ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Sen ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Allah.
Sözüm yok şu benden kırıldığına. Gidip başka dala sarıldığına. Gönlüm inanmıyor ayrıldığına. Gözyaşım sen oldun, gayrim sensin. Emelim sen oldun, ayrım sensin. Gönlüm inanmıyor ayrıldığına. Gözyaşım sen oldun, gayrim sensin. Evelim sen oldun, ayrım sensin. Ayrım sensin. Ayrım sensin. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Yakında sizlerle olacağız. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.